Dondurma! Dondurmalarım var. Dondurmacı! Limonlu, çilekli, yaban mersinli, fıstıklı dondurmalarım var. Dondurma! Ha? Aa, dondurmacı merhaba. Dondurma alabilir miyim? Elbette alabilirsiniz. Neli istersin? Hmm, bir bakalım. Ah, limonlu ve yaban mersinli lütfen. Hemen geliyor. Yaban mersinli ve limonlu. Şimdi de limonlu koyalım. Hı. Külahımızı yerleştirelim. Ve bastıralım. Iıı, bu ne biçim bir dondurma? Hı? Sahi bu ne biçim bir dondurma böyle? Dek, erimiş gibi. Ama nasıl olur? Koyarken bir şey yoktu. Dondurmalarım gayet iyiydi. Ben bu dondurmayı yemem. Erimiş bu. Haklısın. Ee, tamam tamam dur, telafi edeceğim. Sanırım makinede bir sorun var. Bakayım. Hmm. Aa, sorunu buldum. Sabah yola çıkarken dondurma pompasının fişini soğutucuya takmayı unutmuşsun. Hah, oldu. Heh. Bir yere gitmedin değil mi? Şimdi dondurmanı vereceğim. Yok, bekliyorum. Tamam. Önce makinemizin içini temizleyelim. Oo, orada dondurma kalmış. Hı, çıkarttım. Bunu çöpe atalım.
Şimdi düzgün dondurma geliyor. Bastıralım. Ha? Al bakalım ufaklık. Teknik arıza için de özür dilerim. Önemli değil. Ne kadar? Ay yo yo yo, para istemez. Bu benden. Özür mahiyetinde diyelim. Afiyet olsun. Hı. Teşekkür ederim. Limonlu. Yaban mersinli. Hı.